Herkese merhaba. Her hafta yapmış olduğumuz gibi bu haftada Ahlatçı Yatırım'ın haftalık model portföyünü inceleyeceğiz. Ahlatçı Yatırım model portföyünü haftalık olarak bu haftada yayınladı. Ondan önce geçen haftaki performansına hemen bir göz gezdirelim. Geçen haftaki başlangıç bakiyemiz 77.689 TL iken eksi 3.582'lik bir zarar yazdı. Bildiğiniz gibi bu yıl başında bakiyemiz 100.000 TL idi ve her hafta model portföyü alıp haftanın son günü son işlem saatinde sattığımızı varsayarak buralara kadar geldik. Şu anda yani zarar yazıyor bir pozisyonda. Bu haftanın başlangıç seviyesi 74.107 TL oldu. Bakalım model portföyde neler varmış hisse olarak. İlk hissemiz Coca-Cola. Şuradan da bir teknik analiz görüntüsüne bakalım. Coca-Cola. Biliyorsunuz geçen hafta borsa tarihindeki en absürt, en garip haftalardan biriydi. Bu esnada al-sat yapanları gerçekten çok yoran bir hafta oldu. Şimdi Coca-Cola'da şöyle baktığımız zaman 2 saatlik grafikte düşenin üstünde bir fiyatlamanın olduğunu görebiliyoruz. Burada da bu iki ortalama saatliklerde çalıştığına inandığım bir ortalama bazı hisselerde tabii. Mesela burada gördüğünüz gibi bütün trendi üstünde taşımış ve burada da trendin bir destek konumunda görev almış. Yine burada da görevini layıkıyla yerine getirmiş bu sarı ortalama. Ve şu an onun üstünde fiyatlanıyor. Burada bu düşen kırılımından sonra nihai hedef genelde Fibonacci 0786 seviyeleri, yani 198.7 TL'ler teknik analiz yönünden bakılırsa görülebilir. Burada da model portföyünü almışlar. Hedef fiyatları, model portföyün hedef fiyatı her zaman ahlatçı yatırım özelinde konuşuyorum. Artı 3 ve eksi 3.5 stop olarak çalışıyor. Hemen şöyle ben şuraya yazayım. Coca-Cola maliyetimize 189 TL yazıyorum. 189. <clears throat> Hemen ikinci hisseye geçelim. Çok uzatmayayım. Çimsa. <clears throat> Çimsa hissesinde evet, burada benim bir notum var. 77 75 iken yazmışım. Acaba şurada görülüyor mu? Şura için 19.
Evet. Şura hafta sonuna denk gelmiş. Şu zaman bir şey yapmışız. Şunun üstüne atarsa maliyetlenilebilir diye. O köprünün altından çok sular akmış durumda. Çimsa hissesine şöyle baktığımız zaman gerçekten çok muazzam bir yükseliş göstermiş bir hisse. Temel verilerle de bunu desteklediğini zaten belli ediyor aslında. Buradaki ortalamalarımız da yine güzel bir görev almış. En son 2022'nin Temmuz'unda bu ortalamalara yaklaşmış ve şu anda da buradayız. Burada da isterseniz şöyle bir bakalım. Yine düşen bir trendin üstünde fiyatlandığını görebiliyoruz. Şöyle büyük Fibonacci atarsak, ben şunu kullanmak istiyorum. Evet, burada da 90-25'ler nihai hedef olup bunun üstünde fiyatlanmaya başlarsa 105-20'lere doğru teknik analiz olarak hareket hızlı bir şekilde evrilebilir. Bakalım ne demiş? 87.55'ten Çimsa hissesi 87.55 maliyetlenmiş ahlatçı yatırımı model portföyü. Karsan <clears throat> yine 2 saatlik bir grafik. Ben şahsen şurada tepkiden sonra şurada bir maliyetlenilebileceğini düşünerekten burada umutluydum. Ama yani çok aşağılara doğru gitti. Şöyle hatta günlük RSI'ye baktığımız zaman eksi 24'lere kadar gerilemiş. Sonra tepkide yukarı yönlü bir iştah oluşturmuş. MACD'miz negatif bölgesinde al vermeye hazırlanıyor gibi görülüyor. Ortalamalara bakalım. Mesela o 2 saatlik grafikte baktığımız ortalamaların günlük performanslarında da uzun vadeli alış fırsatı verebilecek yerlerde aslında hisseye yakınsama yaptığını görebiliyoruz. Şöyle ben 2 saatlikte de bir tekrar kontrol edeyim. Gördüğünüz gibi bu destek olarak çalışması düşündüğümüz, hatta şurada falan çalışmış ortalamalarımızın altında. Yani bu da gösteriyor ki endeks negatif performans sergilerken Karsan daha da bir negatif performans sergilemiş. Bunu da yazalım. Karsan. Fiyat 8.99. Dördüncü hissemiz Türk Telekom.
2 saatlik grafikteyiz. Burada da bir tane yine şey çıktı. Ben bunları TradingView'da paylaştığım için böyle aslında resim üstüne yazılar yazarak gösteriyorum. TradingView'da yayınlama platformunun olduğu yerde bazen videolu bazen resim halinde şey yapıyorum. Resim halinde yaparsam stoplarımı, maliyetlenme noktasını falan bu şekilde belirttiğim için bu tarz yazılar görünüyor. Bu dursun. Bunu ben çünkü sevdiğim bir analizdi bu. Çünkü burada şöyle bir direncimiz vardı ve onun üstüne kırıp şurada onayını aldıktan sonra güzel bir yukarı yönlü ivmelenme yakalamış. Şöyle bakalım, %100'lük bir performans sergilemiş. Tabii ne kadarından <laughs> faydalandınız derseniz ben faydalanamadım nakit eksikliğinden dolayı. Analizini yaptım ama faydalanamadım. Yani burada da değişik bir şey göstermek adına şöyle bir düşen kanal Fibonacci'si attım buraya, yani şu an için. Ama tabii bu düşen kanal Fibonacci'si şuranın üstünde nasıl anlatayım? Buranın üstünde artık görevini yitirir. Çok zorlama bir analiz yapacak olursak da şöyle bir görüntü olduğunu gösterebiliriz. Eğer bunu da varsayımda bulunalım. Şöyle tobo varmışçasına demek istediğim. Şayet bunun üstüne attı diyelim. Biz hissemizi bunun üstüne attıktan sonra biz bu sefer de artık şuradan doğru yükselen kanal Fibonacci'si oluşturabilir. Tabii bir kanal oluşturması şartıyla. 2 saatlikte RSI'nin birden çok yukarı doğru gittiğini şurada görebiliyoruz. Şöyle bir günlüğe bakalım. RSI'miz nerelerde? RSI benim için al noktalarında, yani yüklü satış noktalarına gelmeden yukarı doğru dönmüş Türk Telekom hissesinde. MACD'mizde negatif bölgede şu anda kesişim için burnunu yukarı doğru kaldırmış. Son hissemizde Vestel Beyaz Eşya. Vesbe. Ha bu arada Türk Telekom'da daha düşen kırılım olmadığı için aslında bu izlediğimiz, analizini yaptığımız hisseler içerisinde en takibe değer, yani hani o kırılımın olup olmayacağını takip etmemiz açısından güzel bir hisse. Vestel Beyaz Eşya Avrupa'daki resesyondan inanılmaz etkilenen, endeksin rallisinde geri kalmış olan bir hisseydi. Şurada güzel bir yapı oluşturup yukarı doğru hızlı bir şekilde attı. Lakin benim burada beğenmediğim oluşum şurasıdır. Yani buranın üstüne geçtikten sonra altına tekrar sarkmalar, yukarı çıkmalar tekrar. Yani bunu sevmiyorum yani ben böyle şeyleri fazla. <clears throat> Yani tabii ki de ayı boğa tuzakları oluşturulabilir de bunu çok aşırı yani iki sefer aşağı inmiş yukarı çıkmış, destek belli değil. Stop olsan olmaz, olmasan olmaz. Burada da şuradan güzel bir destek almış. Şöyle yapalım. İşte şurada şu bölgede bir maliyetlenme bölgesi olarak değerlendirilmiş yatırımcılar açısından. Şurada da mesela öyle bir bölge varmış ama endeksin gazabına uğradı burası. Buralar güzel maliyetlenme bölgeleri olarak güzel çalışmış benim nezdimde. Şöyle tepkisiz düşüşün resmi yani adeta. Hiç yukarı doğru şey yapmadan aşağı doğru atmış. Buraya da hemen bir Fibonacci'yi de oluşturup videomuzu sonlandıralım. Gördüğünüz gibi ilk nihai hedefi 13.77, sırasıyla 14.27 ve bence 15 TL'lere doğru bu düşen direncin üstünde fiyatlanmaya devam ettiği müddetçe nihai hedefler burası olarak görev alabilir. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Şunu da yazayım, Vesbe'yi. Vesbe. Fiyatımız 13.35. 13.35. Bunu da yazdık. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4. Bir tane Türk Telekom'u yazmamışız. Onu yazalım hemen. Ben onları yazarım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. İyi hafta sonları dilerim. İyi haftalar dilerim.